Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bugün sizlerle birlikte P K X D oynayacağız. Fikir yok yani, <laughs> oynayacağız işte öylesine. Takas makas yok yok. Takas yapmıyorum çünkü benim moralim bozuk. Ayıcığım çalınmıştı. Gerçekten ayıcığım çalındığı için moralim bozuk. Bana bir moral verir misiniz ya? Benim ilk, ilk, üf, ulk ne be? <laughs> İlk uzun videom olacak. Bir saniye sesimi kapattım. Sesimi yani. Bir saniyeni kapattım işte, kombinim kötü olabilir. Ben üzgün olduğum için böyle kombin yapıp bıraktım. Kusura bakmayın, kombinim kötü olabilir. Benim kombin zevkim çok kötü ya. <laughs> Neyse. İşte öyle P K X D oynayacağız. Neyse şunu bir kombin yapayım. Güzel bir kombin yapayım. Hmm. Videonun konusu grid kalsın mı ya? Aslında pek hoşuma gitti. Bazı ne bileyim yani, <laughs> hoşuma gitti. Böyle uzun saç yapayım. Üstüme şu Coraline'in gibi şunu giysem ki bilemedim. Bunu mu giysem, bunu mu giysem? Hmm. Bu tişört iyi gibi duruyor. Bu falan, bu falan, ne bileyim. Aha bu güzel. Veya bu. İşte bu. Altıma ne giyebilirim? Hmm. Hmm. Bu hiç olmaz. Abi de oynamış ki şöyle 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 çevirmem peki karakteri. Hmm. Kombi zevkim bayağı kötü. Neyse ya, üf, bilemedim ben bir. Ay. Şu. Bence böyle bir şey yapabilirim. Ama bunun şapkası var mı? Şaşıran sen misin yoksa ben mi? Bilemedim. Neyse. Bu gümüş yok yok, ben bunu takacağım. Bu daha çok belli oluyor ve güzel. Hmm, öyle bunu taksın. Hmm. Bu ne alaka şimdi? Üstümdekiler mavi ve altına pembe pek olmaz bence. Bu ne bileyim işte ya. Kombi zevkim kötü benim. Ay.
Ne bırak arkamı ne şey yapsam. Başarısam yoksa ben bilemedim. Bana öyle bir dert verdin ki. Neyse altın kanadımı takayım, bunu mu takayım? Altın ya da bu bunu takacağım. Kombin zevkim gerçekten çok. İşte size evimi falan göstereceğim. Öyle evlerimi falan filan işte. İşte evlerim bunlar benim. Evim tam iki yüz like'a. Ne oluyor? Az önce siz de gördünüz mü bilmiyorum ama bir saniye yağmur yağdı hemen durdu. Sanki bir yağmur damlası düştü ama o yağmur yağdığını görmüyorum ben o zaman, neyse. Evim iki yüz like'a ulaşmış. Türkçem bozuldu. Ee, bir de nerede? Şurada Lahmacun Ezgiş diye biri var. O benim fanımmış. Teşekkür ederim. Ben fanlarımı çok seviyorum ve onlara değer veriyorum. Eğer creator olur nasıl deniyor neyse. Creator olursam doğru okuyorum. <laughs> Uzatmayayım ya. Eğer creator olursam size çekiliş yaparım. Pek güzel petim yok şu an. Hatta göstereyim size. Şöyle bunları boş ver. Bana kötü davrananları ifşalarım size diyorum. Yani burada işte bunlar var. Daha güzel petlerim olsa ve creator olursam çekiliş falan yaparım böyle. Ama kod, hani bir tane kod yapı <laughs> neyse. Yani bir tane kod falan yaptığımızı söylüyorlar ya genelde. Ben öyle duydum. Ama ben onu pek bilmiyorum. Kod çıkarmayı pek bilmiyorum. Çalışıyorum ama daha ben daha otuz otuz altı aboneyken bu beş bini düşünüyorum. Ama eski kanalım çok güzeldi ve işte günlük serim bu kadar. yüzüncü güne çok yakınım. Ay ay ay. Ben sürpriz bozmak için söylemeyeceğim. Belki bazılarınız dedi biliyorum ama olsun. Hmm. Evimin içini göstereceğim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar hiç kusura bakmayın. Maalesef iki dakika çıkmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Neyse yeniden gideyim. Ben gidip geliyorum.
<gasps> Gördün mü? Şurada benim çalan ayıcığım gibi umut ayıcığı var ya. İki ne ne? İki rimo. İki rimo mu? Neyse. Sizi videoya çıkartıyorum ben şu an. Farkında mısın bilmiyorum. Neyse. Neyse. Ben size evimi göstereyim. İlk önce araç, araçları falan da gösterdim. İşte bu şekilde. E, maalesef o altın aracı alamadım. Alanları tebrik ediyorum. E, çantamda da böyle itemler var işte. İtem neyse artık. Şöyle. Şöyle böyle. Tabii ki evde de e, bazı rahatsız girip rahatsız edenleri e, şey yapmak için şöyle iki duş kabini yan yana koydum. Şimdi görürsünüz. Mesela böyle gelen nasıl çıkıyorsun dersin. Düşündüğüm şey mi yoksa? Ha, değilmiş. Böyle bunu geliyorum, böyle uca geliyor. Basıyor zaten a, a, yukarı atmış oluyor. Neyse. Girişi bu şekilde kötü olmuş ya. E, böyle bir tam tam gel gel. Bak seni video çıkartıyorum. Kötü bir şey yaparsan umarım yapmam. Neyse. Yani burada da böyle bir daha çok doğayı örnek alayım dedim. Bakın bakın. İşte böyle genelde ya üf ne geldi şu. İşte böyle doğa yaptım. Doğamsı yapayım dedim. Doğamsı. Neyse. Şurayı da göstereyim. Atladım ben burada. İşte burada da genelde böyle ne bileyim yani işte parti odası gibi bir şey yapayım dedim. Şöyle salon malon tarzı bir şey işte anlamadım ben de. Ne odası olduğunu. İşte burada aa bir dakika. Şunu Mini ve Mira'nın kılıcına benziyor. K-pop Demon izleyenler, K-pop Demon Hunter izleyenler anladı. Bu arada ben fazla hızlı konuşarak anlatıyorum. Ee, yani bazı dediklerimi anlamamış olabilirsiniz. Kusura bakmayın. İşte burası bir odam. Benim odam daha doğrusu oyunda. Burada ay lambası. Ay şey işte falan. İşte makyaj masam falan işte böyle ya. Üf, kötü oluyor ya. Burası mutfak. Burası boş kalsın. Yeni bir şey koymadım. Ee, böyle dolap. İşte, <laughs> işte fazla detayına girmeyeyim. Burada fırın işte. Bu da normal şey işte sallama koltuk işte. Burada zaten yılbaşı ağacı. Şöyle karşımızda kırmızı halı ve süslü püslü yerler. Karşımızda kırmızı halı. Ama burası göz. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Ama bu bizi takip ediyor gözüye. Bak mesela böyle çeviriyorum. Bize bakıyor. Bak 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 bak. Şu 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 şey. Karaktere bakıyor bazen de ne bileyim işte ya. Hem burası geldi daha çok bebek oyun odası gibi. Sadece buraya bir tane trambolin koydum işte. Boing boing boing.
İşte burada em, ne em deyip kaldım ya. Burada işte. Aha, takipçim çevirmiş oldu. Neyse işte şu, böyle bebek odası burası. Şurayı da hızlıca gösterip gideceğim. Takipçimin yanına video çekiyorum dedim. Burada geldi tatlı bu masa. Bir de bu altıncı yıl dönümü şeyi var. İşte buraya da o kadar fazla detay girmeyeyim ben burada. Takipçimle takipçimin videoyu çıkaracağım. E, burası tuvalet yani. Bunun fazla detayına girmeyeyim. Heh, işte bu da boş oda işte. Hmm, burası da böyle. Takipçimin yanına gidip ona video çekiyorum diyeceğim. Şu an kanalım için bir video çekiyor diyeceğim. Neredesin? Merhaba, ben geldim. Niye şaşırıyor? Neden bu kadar şaşırdın? Acaba telefonda gördüğü bir şey için mi? Bugün kanalım için bir video çekiyoruz ya. Videoya çıktın kız. Ya ben de takipçilerimle karşılaşacağım öyle onları böyle işte videoya alırım. Şöyle <clears throat> daha çok bütün iyiyim. Nasıl? Bir dakika. Nasıl? Anlamadım. Anlama. P K X D diyeceğim. P K X D oyun. Bir oyun. P K X D oyunu işte, rastgele öyle oynuyoruz. Bak şöyle bir şöyle yürüyüşüm geri alayım. Bu niye gidiyor? Video çıkıyorsun, gel dans edelim. Şöyle dansımı like olsun. Like dans var sekinlik olsun. Hmm. Bu arada adım kodumu merak edenler için e, birazdan göstereceğim. E, pek şeyden göstermek istemiyorum. Ayarlardan göstermek istemiyorum. Çünkü hesabım çalınabilir.
Bu dansı çok seviyorum ben. Ama bu bende yok. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorum? Böyle karşılıklı dans ediyoruz işte. Ayrıca kreatör olursam size de buluşabilirim. Size pet, hedef, pet falan hediye edebilirim. Güzel petlerim olursa. Olmazsa pek çekiliş yapamam. Kusura bakmayın. Daha otuz aboneyken bunu konuşuyorum. Şurada fark ediyorum. Ya da gel ki. Ne oldu? Bekle senin gibi de aslında yapayım. Bu tam o dansı yapıyorum, diğerine geç. Bu gelenler geldi artık. Videoya çıktı. Gel giyindi. Kız videoya çıkıyorsun. Oo, bende de böyle oluyor. Bir şey mi diyor? Tamam. Güzel peki. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? <gasps> Arkadaşlar ne olmuş? Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Tamam. Ama ama şapka şapka bende yok. Tamam. Senin gibi giyineceğim. Bakayım bir. Ee, böyle bunun setini giymiş komple resmen. Bu renklerde bir tane rengi normal yüz. Böyle. Hmm, işte. Nerede ya yorum? Ben hızlı hızlıyım şimdi. Böyle mi yapsam ya? Şöyle gözlüğü takayım. Ee, şuradan birazdan adım kodumu göstereceğim ama bir dakika durun arkadaşlar. Şöyle bir bunun şey var mı ya? Ne bileyim. Geldim. Saçımı da onun gibi aynı yapayım.
Diye. Madem uzak neden uzak ben? Neyse. Geldim. İkimiz de neredeyse aynıyız. Bakayım bir fark var mı? Göremiyorum ben. Ama o şey yok diyecekken varmış o tarafta yüzünde. Daha yeni fark ettim. Kulağındaki o, o küpe yok, küpe yok. Detay çarp, gözüme çarptı detay. Hemen takıp geleyim. Vereyim ben. İşte burada da e, tamam. Tamam. Hangi nasıl? Ee, bir ara Rainbow şey gelmişti ya buraya. Neydi? Gökkuşağı kızlar gelmişti ikinci sezonu. İşte burada da bir pisti vardı. O işte ismini unuttum şu an. Galiba takipçim lahmacunu sevdiği için ismini lahmacun koymuş ama herkesin kendi zevki. Ne göre karışamam ben buna. Sesim inceldi böyle merhaba. Bazen sesimi öyle inceltebiliyorum. Mesela size böyle bir konuşma yapacağım. Nasıl konuşacağım? Şöyle bir emoji koyayım. Merhaba. <laughs> Fotoğraf çekiniyor ben. <laughs> O da gelsin. Ne olacak? Ne oldu? Ben pek P K X dili anlamıyorum. <laughs> Mesela bakın şimdi konuşacağım. Şu kız gitsin tabii. Ay konuşacağım da konuşmuyorum. Niye? Bekle şöyle poz vereyim. Ay ay ne oluyor? Hı? Merhabalar. Ben Tuğçe. <laughs> Sesim değişik geliyor mu şu an bilmiyorum. Tam on sekiz dakikada videodayız şu an. <laughs> Ne oldu? Niye kızdın ya? Ne oluyor? Hmm. Ya kız o bu bug'ı bilmiyorum ben, görmedim. Yok artık. Ben şimdi in, sesimi incelteceğim. Öyle konuşacağım. Ben bu bug'ı yapmayı bilmiyorum. Buradaymış. <laughs> Gitti mi?
Demiş. Ama eski buradayım. Gel sana bir fotoğraf çekinelim. Gel. Şöyle bir. <laughs> Şöyle takipçim yazısı yok tabii ki. Şöyle kalp koyayım. Hmm. Ne koyayım başka? Olursa bir şey yapacaktım ya, olmuyor. Neyse. Kalp koyayım dedim. üç yüz yetmiş üç gönderildi, yetmiş iki takipçim var. <laughs> Mutlu oldum ya. Takipçimi de mutlu ettim. Bir gün önce böyle bir şey. Bir de aa! Aa, bu üç günlük ücretsiz denemeyi yapmış. Aa! Aa! Demek ki burada edinmiş arkadaşlar. Isırık arkadaşı demesi biraz komik ama petin adı. Bak poz vereyim, poz vereyim, hemen çekme. Ay ay. Şöyle, şöyle. Em, ay nasıl poz vereceğim bilmiyorum. Ağzıma gir abi, ağzıma gir. Ağzıma gir en sonunda bu kadar geliyorsun. Görünmüyorum galiba, evet. Ağzıma gir abi, ağzıma gir. Ağzıma gir. Ağzıma gir. Şimdi küfür anlamında olmasın. Yani dibime dibime geliyor. Hmm, takip edeyim ben seni seni. Onu takip etmiyorsun. Evet. Evet. Ee, şimdi sana bir tane em, hediye yollayacağım. Sonra belki bir çekiliş yapabilirsem yaparım. Ee, şimdi sana bunu yollayacağım. Bakın reddetmiyorum şu an. Bekliyorum almasını. Onaylamasını bekliyorum. Bakın hediye başarıyla gönderildi diyor. Yani gönderdi.
Video çıktığını park e, farkında mısın ya? Farkında mısın? Ha işte Sonic <laughs> Sonic Baba Piro mu? Hadi o e, şimdi e, Piro değil Pro. İlk öncelikle Piro değil Pro. Yazışını bilmiyorsunuz ama olsun. E, şimdi benim Uni hesabımdan da bu şekilde. Normalde e, altı yüz seksen bir iken kodum böyle değişmiş. Geçen gün arkadaşımla oynayamıyorum böyle. Kodum değiştiğini fark ettim sonra. Bakın eski kanalımda da yayınlamıştım. Ha, kolay olmuştum burada. Reklam çıktı. Reklam olmasa çok iyi olur. Evet arkadaşlar, bugünkü videom da bu kadar. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Takipte kalın. Hoşça kalın.